Arkadaşlar birlikte başlıyoruz. Ben sizin için hazırladım. Şöyle birkaç yerden. EBA'dan bile soru hazırladım. EBA'daki testler de hoşuma gidiyor. Tabii ki bütün sorular şu an kapsamayabilir bizi ama ilk bugün çözeceğim soru arkadaşlar yıldızlı bir soru olsun. Yıldızlı olmasının sebebi sadece burada bir de tren uzunluğu muhabbeti. Yani aracımızın da uzunluğu işin içine girerse acaba nasıl bir şey düşüneceğiz şeklinde bir soru. O yüzden bunu da deftere almanızı rica ediyorum. Şu kalemimizi biraz sağa kaydıralım. Şimdi sorumuz der ki, yıldızlı bir soru dedik. Hızı 12 metre bölü saniye olan bir trenin lokomotifinin tünele girme anı, yani ön ucunun trene girme anı, başlangıç anımız olsun, ile son vagonun tüneli terk etme anı. Ben trenimi şöyle hatta çıkarayım. İlk giriş anını görüyorsunuz, sonra da çıkış anını görüyorsunuz. Anı ne kadar sürmüş arkadaşlar? 30 saniye. Yani tren girdi, tünele geçiyor, geçiyor, geçiyor ve tamamen vücudunu, yani o uzunluğu çıkarana kadar da tamamen çıkması da arkadaşlar 30 saniye sürüyor. Benden istediği şey neymiş? Tünelin boyu 300 metre ise trenimizin uzunluğu ne kadardır diye soruyor. Şimdi burada uzun araçlar kullanıldığı zaman benim size tavsiyem şudur. Ön ucuna isim verin ya da arka ucuna bir isim verin. Yani isim verin dediğim şey nokta verin. Sizin o noktanız o süreçte ne kadar yer değiştirirse bütün treniniz o kadar yer değiştireceği için, hatırlayın öteleme hareketinde neydi? Burnum ne kadar yer değiştirirse kafam da o kadar yer değiştirirdi. Tüm kendisine bakmak yerine tek bir noktasına odaklanıp soruyu çözerseniz daha sakin olur. Ben ön ucuna mesela A noktası diyorum. A noktası başlangıçta tam tünele girme anıyla tamamen çıkma anı arasında geçen sürecimiz arkadaşlar ne kadardı? Şöyle T eşittir diyelim 30 saniye. Ve biz bu süreçte 12 metre bölü saniyelik bir hızla hareket ettik. O zaman ben de şunu soruyorum. Bu ön ucum yani A noktam ne kadar yer değiştirdi ya da ne kadar yol aldı dersek, İkisi de burası için cevap olarak aynı çünkü. Hız çarpı zamandan hızımız 12, geçen zamanda 30 olduğu için buradaki yer değiştirmemiz arkadaşlar ya da aldığımız yol 360 metre olacak. Şimdi bu 360 metrenin tünel uzunluğumuz ne kadar verilmiş bize? 300 metresi zaten tünelimin uzunluğu. Tamamı 360, 300 metre tünelse kalan 60 metrede arkadaşlar trenimizin uzunluğudur. Var mı bir sıkıntı?
Burada ön ucuna bir isim verip ön ucum ne kadar gitti şeklinde soruyu çözerseniz daha tatlı, daha sakin olur. Yoksa tren buradaydı, buraya gelmiş, ya ne kadar yer değiştirdi. Belki kafanız karışabilir. Trenli soruda, yani uzunluğu olan araç sorularını ya önüne ya arkasına bir nokta verin. Bu nokta neredeydi, nereye geldi? Evet, hız çarpı zamandan bunu bulur, soruyu da şakır şakır çözerim dersiniz. Bakın A başlangıçta tünelin ilk girişindeydi, şimdi ise burada. Ve bu iki A noktası arasına bir tünel uzunluğu bir de tren uzunluğu girdi. Tünel uzunluğunu biliyordum. Buradan tren uzunluğunu zaten biz tüm gittiğimiz mesafeden tüneli çıkararak hesaplamış olduk. Anlaştık mı arkadaşlar? Ekran fotoğrafımızı alalım ve bu soruyu lütfen defterimize de geçirelim. Şimdi benzer bir tane daha yapalım. Bakalım anlamış mıyız? Çok benzeri var. Geçiyorum arkadaşlar. Ekranımı değiştirdim. Bir önceki sayfada vardı sanırım. Bir trenli sorumuz daha. Aynı soru. Burada ise makas istemiyorum. Biraz küçültebiliriz ve sağa atalım şöyle onu da. Evet. Çözmek isteyen var mı? Hocam ben trenleri çok severim anladım deyip. Aynı soru. Hızı 20 metre bölü saniye olan 80 metre uzunluğundaki tren şekildeki konumdan itibaren, şekildeki konumda ne görüyorsun? Tam tünele giriş anını görüyoruz. Konumdan itibaren 120 metre uzunluğundaki tünele giriyor. Bu konumdan itibaren trenin tüneli tamamen terk etmesi için geçen süre ne kadardır diye sormuş bize. Şu benim yolum. Şu da tünelim olsun. Tünelimin uzunluğu ne kadar verilmiş? Şöyle gözümüzde tatlı bir şekilde canlandıralım. 120 metre verilmiş. Arkadaşlarınız bekliyor. Onları alalım.
Hocam bence 10.
Bence 10. Nazife bence 10 deme, soruyu çöz. Trenimiz şu an giriş yapıyor. Sonra da çıkış anını, tamamen çıktığı anı soruyor. Çok güzel tren çizdim. Allah'ım yarabbim.
Hocam ben de 10 buldum.
Tamam. O zaman ilk Nazife dediyse Nazife ile çözelim bir soruyu. Nazife hangi hızla giriyorduk canım içeriye? 20 ile giriyorduk.
20.
20 metre bölü saniye hızla trenimin uzunluğu da ne kadar verilmiş? 80 metre. 80 metreyi de verdim. İlk giriş anım ve tamamen çıkış anımın ikisini de çizdim. Nasıl bir şey yapayım? Bana tarif et. Ben de burada çizerek soruyu çözeyim seninle birlikte.
Hocam hem trenin uzunluğu 80, tünelin uzunluğu da 120, toplam 200 metre oluyor. Hızı da 20 ise bunun geçmesi için de 10 saniyede geçmesi gerekiyor diye düşündüm.
Çok güzel. Tamamen çıkmamız için hem tünelin mesafesini alacağız hem de bütün kendi uzunluğumuzu bir de tünelden çıkartmamız gerekecek dedim. Ve dolayısıyla 200 metreyi 20'ye bölerek, yani hızımıza bölerek geçen zaman 10 saniye olarak buldum. Doğru buldum. Bir de şöyle göstereyim ben tabii ki.
Yeşil seçelim. Tünelimin ön ucuna A noktası verirsem A noktası şimdi bakın buraya geldi. 2A arasındaki mesafe 200 metrelik mesafeyi ben 20'lik hızla kaç saniyede alırım dediğimizde yine 10 saniye olarak karşımıza çıkıyor. Hemen ekran fotoğrafımızı aldınız. Nazife çözdü soruyu. Aldık mı arkadaşlar? Şimdi birazcık şey yapalım.
Evet hocam.
Grafik hatırlayalım. Bakalım grafikleri unutmuş muyuz, ne yapmışız? Unutulur mu? Unutulmaz grafikler. Şöyle biraz küçültelim. Şunları sanki sizinle çözdük diye hatırlıyorum. Değil mi? Şunu çözdük sanki sizinle. 6.
Çözdük hocam.
soruyu. Değil mi?
Evet.
Evet hocam.
Yanlış hatırlamıyorum. Tamam. Şurada bir iki soru benim dikkatimi çekmişti de evet. Bunları daha çok seviyorum. Tatlı tatlı konum zaman grafiğini hemen verip yorumlatıyorlar. Şimdi 5'i çözelim. Ondan sonra 7'de de sağ tarafta hemen işlemli bir grafik sorusu var. Onu da çözelim ama ilk önceliğimiz 5 olsun. 5'e bakalım nasıl bir soru. Çözmek isteyen varsa hemen söz hakkı alabilir. Doğrusal yolda hareket eden K ve L araçların konum zaman grafiği verilmiş. Adamın kaçıncı saniyede nerede olduğunu verdim ben sana diyor. Bu araçların hareketi için yazılan 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? Çözmek isteyen var mı arkadaşlar? Ecem, hadi başlayalım tatlım seninle.
Araçlar aynı anda harekete geçmiştir. Bu yanlış çünkü K sıfırda harekete geçmiş, L de T1'de harekete geçmiş.
Çok güzel. L, turuncu olan L değil mi? L sanki birazcık oturmuş, biraz beklemiş <laughs> harekete geçmek için. K önden başlamış, yola çıkmış. Güzel. 2'ye geç tatlım.
Araçlar T2 anda yan yanadır. Evet. Yani
Evet, aynı konumdalar değil mi? Şöyle bir X yazalım mesela oraya. T2 anında yan yanadırlar. Çok güzel.
T3 anında K aracı L'den daha geridedir. Hayır, L aracı daha geride K'den.
Çok güzel. K daha önde değil mi arkadaşlar? T3 anında L'ye bakıyorsun ki mesela atıyorum 2x'te. K'ya bakıyorum ki olduğu yere bakıyorum mesela 4x'te. K daha önde, L ise onun arkasında kalmış durumda. Ama bize ne demiş? Tam tersini demiş sanırım değil mi? K aracı L'den daha geridedir diyor. Hayır arkadaşım, oldukça da önünde diyoruz. Cevabımız o yüzden yalnız 2 oldu. Teşekkürler Ecem. Başka el kaldıranlar oldu. Erdem, 7'yi de seninle çözelim mi?
Olur hocam.
Tamam canım. Hemen soruya bakalım. Ben bir okuyayım. Doğrusal yolda hareket eden bir aracın hız zaman grafiği verilmiş.
Hmm,
Elimizde görüyoruz. Kaçıncı saniyelerde ne yapıyor, ne ediyor? Aracın t saniye sonunda, T'yi vermemiş, tüm süreci kaç saniyede aldığımızı bilmiyoruz ama sonunda yer değiştirmesi 70 metre ise t kaçtır diyor. Sen ne düşünüyorsun? Nasıl yapacağız soruyu?
bir dakika hocam ben bir tekrardan okuyayım.
Oku canım. Erdem okurken ben de tekrar edeyim. Toplam yer değiştirmesinin 70 metre olduğunu söylüyor. Bu yer değiştirme bilgisi grafikte var mıydı? Nasıl yapıyorduk? Bir hatırlayalım onu.
Hocam şeyleri toplayınca eksi 35 ödüyor şu hızları. Yani toplam şeylerini.
Tamam, birlikte yapalım. Birlikte yapalım. Alanlarını hesaplıyorsun değil mi şu an?
Evet. Evet toplam şeyleri.
35 yapmadım. Dikkat et de. Tamam. Alanları hadi birlikte yapalım. Hızımız 5 iken 2 saniye boyunca ne kadar yer değiştirdik burada?
Evet.
5 çarpı 2'den 10 metre. Sen orayı 5 aldın.
10 metre.
Dikkat et.
Ha tamam.
Tamam. Hızım eksi 20 iken yaptığımız alan eksi.
Eksi 20 ile şey yapacağız. Eksi 40, eksi 40, evet.
Aha. Az önce beynin çarptı onların. <laughs> Ben farkındayım senin. Şimdi hızım 10 iken ne kadar zaman geçirdiğimi bilmiyorum ama şu alana ne yazabiliriz seninle birlikte?
T. 10 T.
10T yazabiliriz. Evet. Sonra ne yapalım?
Yer değiştirmesi 70 metreymiş.
Aha.
10 metre, eksi 40 metre, 70 metre. Evet.
Doğru yazdım değil mi? Senin ne dediysen yazdım. Bu 70 metre dediği şey bizim aslında toplam alanımız olmalı. 10 metre gitti.
Evet.
Eksi 40 metre gitti. Üzerine bir de 10T gitti. Tabii aslında ben burada T derken şurada hata yapıyorum ama T dediğim şey aslında 4 ile T arasındaki zamandan bahsediyorum.
Evet.
Neyse onu düzeltiriz sonra sonunda.
Evet.
Burası eksi 30 yaptı.
Oraya ne diyelim? Ne diyebiliriz ki hocam?
X diyelim ama X ne deriz?
Mesela bir işaret versin.
A harfi koyalım mesela.
Ha, tamam.
A koyalım. Şuraya biz A yazalım.
Tamam.
En güzeli o. Sonra T ile karışmasın. O 10A olsun. Burası eksi 30 oldu.
Eksi 30 oraya gidince 100 edecek.
Eksi 30'u karşıya al. Evet.
100 eşittir 10 cevap Adana. 100 eşittir 10 T.
Dikkat et. A o zaman ne kadar oldu? 10 saniye oldu.
10.
Biz şu an bu A'yı 10 saniye bulduk. Yani 10 saniye boyunca hızın 10'muş.
Evet.
Bak şıkları da özellikle 10'u koymuşlar. Aslında cevap ne?
10 değil mi?
Petek.
14 mü?
14. Biz orada 10 saniye boyunca 10 metre bölü saniye hızla gittik. 4. saniyeden itibaren 10 saniye gittik. Tamam.
Ha, anladım.
O yüzden T'miz 14. Hani burada T bulup da oradaki T'yi yazmak sakat olacaktı. O yüzden A verelim dedim. O 4 ile T arasındaki mesafeyi biz 10 saniye olarak bulduk. Cevabımız 14 olacak. Ekran fotoğrafımızı artık alabiliriz arkadaşlar. Soldaki soruyu isterseniz alın ama sağdaki soruyu lütfen defterinize alın. Sağdaki soruyu. Ortalama hızı kaç çıkar? Hemen söyleyin. Zamanı biliyorsunuz, yer değiştirmenizi biliyorsunuz. Ortalama hızı sorsaydı ki ben olsam onu sorardım. Hazır zamanınızı buldurdum. Toplam yer değiştirme de var.
5 herhalde hocam.
5 olurdu Aslı'cığım, çok güzel. Ben sana boşuna artı vermedim. Az önceki soruya doğru cevap verdin ya, hemen artı koydum ben sana. Bak bunda da hemen doğru cevap verdin. Toplam yer değiştirmemiz 70 metre, 14 saniye boyunca oluyor bu iş. 70 bölü 14'ten ortalama hızımız 5 dedik. Temizledim arkadaşlar. Şimdi birazcık aşağı inelim. Bakalım buradan beğendiğimiz bir soru olacak mı? 6 gibi bir soru yapalım mı arkadaşlar? Belki bir 3, 4, 5 gibi bir şey yakalar mıyız? Yakalayacağız gibi sanki. Evet, bir yakalayalım onu. Sağ tarafta da hız var. 6 ile 8'i de çözelim sizinle birlikte. İlk önce 6'yı çözelim. 6'yı seçmemin sebebi büyük ihtimalle bir 3, 4, 5 üçgeni gibi bir şey yakalayacağımız için. Tamam. Biraz da işlem gerekiyor. 6. soruda der ki O1 ve O2 merkezi çembersel yörüngelerin K noktasından harekete geçen cisim L noktasına geliyor. Arkadaş böyle birazcık dolana dolana gelmiş. K'dan L'ye gelmiş. Buna göre cismin aldığı yol ve yer değiştirmesi kaçar metredir diye bize sormuş. Aldığımız o yol biliyoruz ki yürüdüğümüz yoldu. Yer değiştirmemiz ise iki nokta arasındaki direkt bağladığımız o yönlü doğru olacaktı. Biraz uzun süreceği için ilk önce isterseniz alınan yolu yapalım. İsteyen varsa sesini çıkarsın, yoksa ben hemen başlıyorum. Şuraya da bir A noktası vereceğim. Çünkü orada dairenin dörtte birini kullanacağız, yok yarısını kullanacağımız olduğu için de orada bir A benim ara noktam olsun. Elini kaldırmış olan var mı önceden? Bakayım bir. Yok, kimse elini kaldırmak istemiyor. Aa, Yaren kaldırdı. Hadi bakalım Yaren Yılmaz. Senle başlayalım sorumuza canım. Aldığımız yolun hesabıyla başlayalım.
Hocam dairenin alanını hesaplamayı düşündüm.
Neden alanı hesaplamaya çalışıyorsun? Biz yürürken alan mı alıyoruz, yol mu alıyoruz?
Ay, pardon.
Uzunluk mu alıyoruz?
Aynen hocam, yanlış söyledim. Evet, ağzıma alışmış.
Tamam.
K'dan A'ya kadar aldığım yol. Gördüğünüz gibi bir dairemin dörtte biri kadar değil mi? Mesafe olarak. Çemberimin dörtte biri. Ve şu hatırlatmayı yapayım. Çemberimin dörtte birini alıyorsam çemberimin bir çevresi 2 pi r ise biz bu 2 pi r'nin dörtte birini alacağız. Hadi Yaren'cim bana yazdır bakalım. K'dan A'ya
Hocam P'yi 3 vermiş bize. 6 çarpı 12 bölü
4.
6 çarpı 12 bölü 4. Aynen.
4 ile şu 12'yi bir sadeleştireyim.
Hocam direkt 12 ile sadeleştirelim. 18 oluyor.
18. 18 metre buradan çıktı. Şimdi bir de A'dan L'ye gideceğiz seninle birlikte. Orayı nereye sıkıştırayım?
Hocam orayı da aynı formülü 2'ye bölerek yapacağız.
Çok güzel.
O da 6, o da 12 bölü 2 oluyor.
Şöyle yapsam. Hemen yapalım. 2 çarpı 3 çarpı buradaki yarıçapımız 2.
6
Böyle 2'den buradan da 6 metre geldi değil mi? 18 metre bir yürüdük. Üstüne 6 metre daha yürüdük. O zaman yürüdüğümüz yol 24 çıktı.
oluyor.
Var mı bir sıkıntı arkadaşlar? Silmem gerekecek. Çünkü tam şeklimin üstünü doldurdum. Hemen ekran fotoğrafını alın. Yer değiştirme için direkt çizeceğiz ya. Şu siyahla yazdıklarımın hepsini silmem gerekecek. Aldık mı ekran fotoğrafını?
Evet hocam.
Sildim. Tamam. Şimdi yer değiştirme deyince şöyle güzel bir çizim yapmak istiyorum. Ne renk olsun? Sanırım pembe biraz daha belli oluyor. Ne yapıyorduk? K noktasından L'ye geldik deyip direkt bu iki noktayı bir doğruyla birleştirdiğimizde bu arkadaş bizim yer değiştirmemiz oluyordu. Şimdi bu mesafeyi bizim tutup metreyle bir ölçme gibi şansımız yok. Burada bir dik üçgen oluştuğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu kısımda ben birazcık devir alacağım. Şu dik üçgenimin bir kenarı gördüğünüz gibi arkadaşlar 12 santimetre. Ben az önce metre mi dedim ya? Soruyu yazan arkadaş da sıkıntılı. Bakın kaç metredir diyor. Burayı ne cinsinden vermiş? Santimetre <laughs> cinsinden vermiş. Sanırım bunları metre demek istemiştir. Biz onları bir düzeltelim. Çünkü şıklarda gördüğünüz gibi hep sayılar tam. 12 metreye 2 metre olsun onlar. Peki düşey kenar uzunluğu 12 iken yatay kenar uzunluğumuz ne kadar arkadaşlar? Şimdi şuraya kadar bir 12 ile karşılaştık. Sonra 2 geldi, 2 daha geldi bakın.
4 daha gelmiş oluyor.
Kaç yaptı burası? 16 metre yaptı.
16 oluyor.
O bir dik üçgen. 12, 16. Nedir bu? 4'ün tam 3 katı. Bu 4'ün tam 4 katı. Bu da 4'ün 5 katından ve 20 metre olacak arkadaşlar.
5 katı oluyor.
3, 4, 5 yani 3, 4 katları şeklinde.
Bu boşluğa geliyor galiba.
Bunu ortaokulda kısacık öğrendiniz ama bir de dik üçgende ne vardır? O 3, 4, 5'i göremezsiniz. İki kenarınızın karesinin toplamı, dik kenarınızın karesinin toplamı, hipotenüsünüzün karesinin toplamı, pardon, hipotenüsün karesine eşittir. 12'nin karesi, 16'nın karesini toplarsanız arkadaşlar 20'nin karesine eşit oluyor. Buradan da çözebiliyorsunuz ama ben size söyleyeyim, 9. sınıftayken sizi yormamak adına eğer böyle bir soru gelirse hep 3, 4, 5'i kullanırlar. Bunu unutmayın. Hep bir katı gelecektir. Aldığımız yol 24 iken yer değiştirmemizi 20.
Yer değiştirmemiz Bursa oluyor.
O yüzden cevabımız Bursa'dır dedik. Şu an isterseniz ekran fotoğrafını almayın. Çünkü sağ taraftaki sorumuz da bizi bekliyor. Onun için yeterli alanımız var. O soruyu çözer, öyle ekran fotoğrafını alırsınız. Kiminle çözdüm soruyu? Yaren'le çözdüm, değil mi? Az önce de Ecem'le çözmüştüm. Hemen unutmadan bir yazayım ben. Yaren buradasın. Tamamdır. Evet, sağ tarafta güzel bir eğim sorusu çözeceğiz. Konum zaman grafiğinden eğim alıp hız çözeceğiz. Acaba kim el kaldırıyor hemen? Azra mı kaldırmak istiyor yoksa el? Baran Efe kaldırdı. Azra değil de. Hadi Baran, senle birlikte yapalım.
Hocam ben sadece söyleyeceğim de çözdüm mü çözebildim mi hiç bilmiyorum. 8 mi bilmiyorum ama
Bakayım bir yok, sanki biraz daha büyük gibi 4, 8 değil de sanki 1/8 gibi Baran.
o bir yerde bir karıştırdım da hocam.
Tamam. 8'de bir şey bulduysan hadi bakalım senle yola çıkalım. Şimdi Baran'la başlamadan önce hemen şunu söyleyeyim. Size X cinsinden vermiş olabilir. T'ler vardır. Hocam X bölü T'ler benim hoşuma gitmiyor. Yanlış yapabilir miyim? Sıkıntı yaşayabilir miyim diye düşünüyorsanız simge verdiyse hepsini böyle olduğu gibi. Zaten oran sorusu olduğu için buraya 1 metrede mesela, buraya 5 metrede, zamana da işte buraya 2 saniyede, buraya 3 saniyede oran değişmeyecektir arkadaşlar. Tamam mı? Böyle alengirli işler yapabilirsiniz. Ben şu an için yapmayacağım ama yani onların katsayısını 1 verirsiniz. X yerine 1 verirsiniz. 1'e 5 olur. İşte zamanı da 1 verirsiniz T yerine. 2'ye 3 zaman olur. Orada istediğinizi yapabilirsiniz. Şimdi ilk arkadaş 0 noktasından X noktasına gelene kadar, bu X mesafeyi kat edene kadar, yer değiştirene kadar 2T yolunu almış. O zaman V1 hızımız X bölü ne olacaktır arkadaşlar? 2T. Burasını 1 bölü 2 de yazabilirsiniz. Ben gözümle öyle okuyorum. Gelelim şimdi ikinci aralığa. Baran, ikinci aralığı sen yapacaksın. Ben basitini yaptım. Zorları her zaman öğrenci çözer. Ben çözmem. Evet.
Hocam orada hani 2T diyor.
Hı hı. Hı.
2T ile 3T arasında 1T var hocam.
Aynen.
1T'de 4x gitti mi? Öyle mi oluyor?
Aynen öyle de şu x'le o karışacak. Ben orayı düzeltmeye çalışıyorum ama siz güzel alın diye. Şu x'i şuradan bir alamadım. O x'i bir yere konumlandıramadım. Garip x'i.
O x'i biraz içeri atalım. Bu x mesafesi şurası olsun. Burası ise t. Evet. Şöyle buradaki yer tanjantı alıyoruz ya da eğim alıyoruz dersek daha doğrusu. Bu ikinci aralıkta arkadaş ne yapmış dersek arkadaşlar. X'teyken 5x'e gitmiş. Yani 4x mesafesini kat etmiş ya da yer değiştirmiş. Peki bunu ne kadar zamanda yapmış? Baran'ın da dediği gibi zaten 2t ile 3t arasında yaptım. Yani 1t zamanda yaptı. Böyle de yapabiliriz soruyu. Ve bu ikisi arkadaş arasındaki oranı istemiş. X'ler, T'ler zaten gitti bakın. Ben diyorum ya hani oranlarda bir katsayısını verin, sıkıntı yok. 1 bölü 2 bölü 4'ten cevabımız arkadaşlar 1 bölü 8 çıktı. V1 bölü V2 oranımız. Ekran fotoğrafını şimdi alabiliriz. 6 ile 8'i de güzelce geçiririz. Aldık mı tahtayı arkadaşlar ekran fotoğrafını? Zoom'u bize ne kadar zaman veriyor? Veriyor 1-2 dakikada. Kısa bir soru bulursak hemen çözelim, yoksa Zoom bizi atacak. Üstteki soruları çözmüştük değil mi? Buradakiler de hep işlemli sorular ya. Peki şöyle yapalım. Hemen bir anda ekran değişti. EBA'da arkadaşlar hareket testi 1 var. Ben size onu ödev olarak da göndereceğim. Şu an benim ekranımı görebiliyor musunuz? Bir sarı oldu ekranım, geri geldi ama.
Evet hocam.
Tamam. Düz bir yolda hareket eden bir araç diye bir sorumuz var karşımızda. Gördük mü arkadaşlar? Sorumuz gözüküyor değil mi?
Evet.
Tamam.
Evet hocam.
Şimdi bu test hoşuma gitti benim. Çok tatlı sorular var. Yani aslında gerçekte karşılaşacağım sorular buna benziyor. Hemen bir ortalama hız sorusu var şu an karşımızda. Bunu da az önce Sinem el kaldırmıştı. Biz Sinem'le birlikte çözelim mi bunu Sinemciğim? İster misin?
Tamam hocam.
Tamam canım. Sen soruyu sesli bir şekilde oku.
Düz bir yolda hareket eden bir araç gideceği yolun bir kısmını 5t sürede V büyüklükte hız ile, kalan kısmını da 4t sürede 2v hız ile gitmiştir. Buna göre aracın ortalama hızı kaç V büyüklükte olmalıdır?
Tamam. Tamam. Ne yapacağız ortalama hızımızı hesaplarken? Ben bir formülü hani köşeye yazayım. Toplam yer değiştirmemizi geçen toplam zamanla böleceğiz. Burada zamanları saniye dememiş de 4t demiş, 5t demiş. Hızlara 10'a 20 demek yerine V'ye 2v demiş. Hiç önemli değil. Bunlar birbirini götürecekler zaten de. Şimdi sana ne lazım? Birlikte yapalım bir soruyu.
Hocam burada hızı ilk başta V olarak vermiş ve süresini de 5T olarak vermiş. Bu durumda oranın yer değiştirme miktarı 5 mi olması gerekiyor?
Çok güzel. 5 VT dedi. Direkt hızla zamanı çarptı arkadaşlar. Dedi ki ilk başta 5 VT'lik bir yol aldık dedi ya da yer değiştirdik dedi. Ondan sonra aynısını ikinci aralığa da tabii ki yapacaksın ki sana mesafeler lazım, yer değiştirmeler lazım. Burası kaç yapıyor?
8.
8 VT. Hızımızla zamanımızı yine çarptık. Şimdi ortalama hız için ben formülümü devam ettiriyorum. Şimdi 5 VT aldın, 8 VT aldın. Toplamda aldığın yol şu an için 13 VT.
10.
Ya da yer değiştirme. Daha doğrusunu söyleyeyim. Yer değiştirme. Geçen zamanımız ne kadar oldu canım?
9T.
9T oldu. Hadi gidenler gitsin, kalan sağlar bizimdir dedik. T'ler gitti arkadaşlar. Ve buradan ortalama hızımız 13 bölü 9 V çıktı. Zaten bizden ne istiyor? Aracın ortalama hızının büyüklüğü kaç V olmalıdır diyor. Biz de 13 bölü 9 V bulduk. Cevabımız o yüzden Adana diye işaretledik. Bu testi ben bugün size gönderirim. 1-2 haftaya çözersiniz bana. Evet, ekran fotoğrafımızı alalım arkadaşlar. Ondan sonra zaten dersi sonlandırıyorum. Biraz ara yapıyoruz. Ondan sonra tekrardan birleşiyoruz. Soru çözmeye devam. Birazcık da bağlı hareket konuşacağız sizinle birlikte diğer dersimizde. Aldık mı arkadaşlar? Kapatıyorum şimdi.
Aldık hocam.
Tamam.
Aldık hocam.
Tamam. Hadi bakalım. Diğer ders görüşürüz arkadaşlar.